Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde EBA'ya öğrencilerinize kendi hazırladığınız testi yüklemeyi anlatacağım. Daha önce hazırladığım Word'deki testi PDF formatında kaydedeceğim. Çünkü PDF ve JPEG dışında kabul etmiyor Word olarak. Farklı kaydetten Word belgesini PDF olarak masa üstüne kaydederseniz bu şekilde işleminiz gerçekleşecektir. Daha önce kaydettiğim için tekrar sordu. Gördüğünüz gibi şu anda PDF formatında kaydettim. Bundan sonraki aşama EBA'dan sınavların bölümüne giriyorsunuz. Buradan yaprak testleri bölümüne. Ben daha önce yaprak testi eklemiştim. Süremiz uzun sürmesin diye sadece giriş aşamasını göstereceğim. Yüklemeyi yapmayacağım. Size göstereceğim sadece. Yaprak testi ekle diyorsunuz. Testin adını yazıyorsunuz. Eş, zıt, anlamlı kelimeler. Daha sonra kaçıncı sınıf düzeyi onu işaretliyorsunuz. Dersi işaretliyorsunuz. Daha sonra dosya ekle bölümünden o masa üstüne kaydettiğiniz PDF dosyasını ekliyorsunuz. Bu şekilde aç diyorsunuz. Daha sonra testiniz kaç şıklı olsun cevap anahtarı size kalmış. Benim testimde 3 şıklı olduğu için 3'ü işaretliyorum. Eğer siz hazırladığınız testte 4 şıklı, 5 şıklıysa onları işaretliyorsunuz. İşaretledikten sonra soru sayısını yazıyorsunuz. Soru sayısını yazmazsanız cevap anahtarı bölümünde oluşmayacak. Cevap anahtarını oluşturmaya geçiyoruz. Burada sorular zaten karşınıza gelecek yüklendiği gibi. Cevap anahtarlarında soruların cevaplarını işaretliyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Ben şu anda bunu kaydetmeyeceğim. Çünkü yüklemeyi yaptım. Siz de buradan sorularınızı tek tek okuyup buradan cevap anahtarlarını işaretleyebilirsiniz. Onu yaptıktan sonra en son işlem kaydet tuşuna basarsanız yüklemeniz gerçekleşecektir. Şimdi yüklediğimiz çalışmayı paylaşmayı da göstereyim hazır buraya kadar gelmişken. O en son kaydet işlemini yaptıktan sonra bu şekilde sayfada gözükecek. Burada çalışma olarak gönder dediğinizde de sınıfınıza hazırladığınız testi yollayacaksınız. İyi çalışmalar diliyorum.